Merhaba arkadaşlar. Bugün yine harika bir lavlı tuzak yapacağım arkadaşlar, kuyulu. Ve bu çok fark edilemez bir tuzak olacak arkadaşlar. Sadece arkadaşlar hayatta kalma modundaysanız şunlara ihtiyacınız var. Lav kovası, örümcek ağı, TNT, tabela ve kum, kum taşı, deniz feneri ve tuzaklı sandık. Bunlar arkadaşlar yaratıcılara ihtiyacınız var ama bu küreye ihtiyacınız olmaz. Hayatta kalmada ihtiyacınız olur sadece. Evet, şimdi arkadaşlar hazırsanız yapmaya geçelim ve arkadaşlar lütfen tuzak çalışırsa like atın arkadaşlar. Benim için kanalımı büyütmeliyim. Ama isterseniz bu videoda abone olmanıza gerek yok. Çok da sizi zorlamıyorum abone olun diye arkadaşlar. Sadece böyle nazikçe arkadaşlar istiyorum abone olun diye. Yani kanalımızı büyütmeliyiz arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar isterseniz like atabilirsiniz sadece. Hazırsanız arkadaşlar şimdi tuzağımıza geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burayı kazdık. Ve şimdi burayı iki blok aşağı indik arkadaşlar. Keşke arkadaşlar yanıma kazma da alsaydım. Ben hayatta kalma modunda yapıyorum. Bazı tuzakları arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bununla da birazcık hızlı kırılabiliyor. Şimdi arkadaşlar yere lav doldurmalıyız. Evet arkadaşlar, az önce ufak bir aksilik oldu. Yanlışlıkla kendime döktüm lavı. Bir daha böyle aksilik olmayacak arkadaşlar, kusura bakmayın. Tamamdır arkadaşlar. Buraya şimdi TNT'yi de koyduk. Etrafına tabelalar koyuyoruz. Böyle hızlıca koyalım arkadaşlar. Böyle arkadaşlar burayı da kazalım.
Evet arkadaşlar, siz like attığınız için elime bir kazma geldi. Böyle arkadaşlar için TNT ile dolduruyoruz ve sonra da kapatıyoruz. Burasını arkadaşlar birazcık yanlış yaptık. Arkadaşlar sonuncuya Evet arkadaşlar. Burasını da kapatıyoruz. Buraya arkadaşlar böyle kum taşından duvarlar yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar benim yukarı çıkmam lazım.
Burayı arkadaşlar birazcık süsleyelim böyle. Kendimizi yani inandıralım arkadaşlar. Kendimize tuzak kurduk. Şu anda yani arkadaşlar kendime tuzak kurdum. Böyle arkadaşlar süsleyelim buraları. Evet arkadaşlar. Şimdi tuzağımızı deneme vakti. Ve ya çölde çok sıkıldım arkadaşlar. Aa, orada ne arkadaşlar? Orada bir ışık var. Orada bir sandık var arkadaşlar. Yaşasın, kurtuldum. İçinde belki yiyecek elmas falan olabilir. Hadi bir içini açalım. Aa, bunun içinde hiçbir şey yok ya. Bu nasılsa... Aa. Vay arkadaşlar, bayağı büyük bir patlama oldu arkadaşlar. Bakın yaptığımız yapının sadece 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11 tane blok kalmış arkadaşlar yukarıda. Burada da sadece lavımız kalmış arkadaşlar. Arkadaşlar bu tuzak sizce iyi miydi? Yorumlara arkadaşlar lütfen yazın. Ve başka tuzaklar istiyorsanız da onu da yazabilirsiniz. Her gün sizin için arkadaşlar gece gündüz demeden tuzak yapıyorum arkadaşlar. Şu anda aslında bizde gece ama canım sıkıldı, uykum tutmadığı için video yaptım sizin için. Uykum tutsa da bir tane video yaparım uyumadan önce. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Artık tuzağımızı da yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Ve böyle serilerin daha fazlasının gelmesini istiyorsanız da like atmayı lütfen unutmayın. Abone olmanız da gerek yok bu videoya. Lütfen sadece like atın. Ve böylece arkadaşlar 300 like'ımız olur. Aboneye de ihtiyacım var ama şimdilik gerek yok arkadaşlar. Bir dahaki videoda, bir dahaki tuzaklı videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.